Neden insanların çoğu paraya bu kadar önem veriyor?
Şimdi bu yakışıklılık, bu çok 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 acayip gözler, kaşlar, burun, sakallar, saç şahane. Çok çok güzelsin. Allah yakışıklılığını daha da artırsın. İnşallah cennet delikanlısı olursun böyle. O ihtişamınla gezersin. Biz de senden orada dost oluruz, arkadaş oluruz inşallah. Tabii ki önem verilir paraya. Yani para çok hayati bir şey. Paraya neden önem vermemek gereksin ki? Mesela sevdiklerine yemek alırsın parayla, kıyafet alırsın parayla, güzel bir ev tutarsın yahut satın alırsın parayla, güzel bir araba alırsın, dostlarını arabanın içine kor gezdirsin parayla, yat gezisi yaparsın parayla. Ama senin demek istediğin herhalde başka türlü yani dürüstlük, sevecenlik, güzel ahlak varken, maneviyat varken neden parayı ön plana alıyorlar o anlamda diyorsun.
Maneviyat yerine.
Orada doğru tabii yani onun bir mantığı yok. Paranın hiçbir anlamı kalmaz ki o yoksa. Yani maneviyat, sevgi yoksa para bela yani.